Rusya'da doğup büyüyenler Türkiye'de veya İslam memleketlerinde doğan mahşerde aynı şartlarda mı imtihana tabi tutulacak? Bu hususu da mükerreren arz etmiştim. Dikkat buyurun, bir tek cümleyle arz edeyim veya hulasasını bir tek cümleyle arz edeyim. İnsan Cenab-ı Hak tarafından sahip bulunduğu imkanlar nispetinde, o imkanları değerlendirmesi nispetinde mükafat görecek veya muahazeye tabi tutulacaktır. Allah kime ne kadar şey bahşetmişse, bahşettiği şeylerin şükrünü eda edip etmemesine göre hesaba çekecektir. Bundan çıkış yapalım. Küre-i arzın bazı yerlerinde öyle insanlar vardır ki ne Nebi'nin adını duymuş ne de üluhiyete ait bir ses ve soluğa şahit olmuştur. Öyle yerlerde vardır ki bugün Avrupa aleminde olduğu gibi Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın adını duymuştur ama dünyanın en ezik, en mağlup milletlerinden duymuştur. Eğer bir ambargo yaparsa İslam alemine karşı, İslam aleminin işi bitiktir artık. Buğday göndermese pek çok alem İslam'daki pek çok memleketler açından ölür. Silah göndermese işi bitiktir. Mermi göndermese işi bitiktir. Şunu yapmasa işi bitiktir. Şimdi dikkat buyurun. Avrupa, alemi İslam'ın bu durumu karşısında Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın adını duysa bilse dahi böyle ezik insanlardan Hz. Muhammed'in dinini kabul etmeyi düşünmez, aklının köşesinden geçirmez. Böyle zelil bir milletten veya milletler topluluğundan çok aziz bir dava alınmaz. Ne zaman Osmanlı ihtişamı veya Emevi ihtişamıyla Müslümanlar Batı'nın karşısına çıkacak, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın muhteşem dinini gösterecekler. Biz mürşitler, mübelliğler olarak yayılalım, Avrupa'ya kâmeti kıymetimize göre Müslümanlığı anlatalım, o zaman Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tanınacaktır. Şunu arz etmek istiyorum. Bu durumda Avrupalı da bizden daha az imkanlara sahiptir. Hz. Muhammed'i tanımıyorlar. Hz. Mesih'in esasatı üzerine yürüyorlar ki, kulluk vadisinde kabiliyetlerini çok da inkişaf ettirmeye sahip değiller demektir. Bu arada öyle kimseler de var ki, bunlar da komünizmin, ateizmin, inkarcılığın yumrukları altında yetişiyorlar. Bir dinsizlik potası içinde kendilerini buluyorlar. Eriyor ve öyle oluşuyor. Şimdi bunların tabi Allah'ı bilmeleri veya bizim istediğimiz gibi bilmeleri mümkün değil. Bunlar da sahip bulundukları imkanlara göre ya muahaze görecek veya mükafat görecekler.
Onun için bir insan Allah'ı bir yerde, öyle bir yerde yaşıyor ki hiç bilme, bulma imkanına sahip değil. Ehl-i sünnet ve cemaat diyorlar ki o insan başka bir puta tapmıyorsa kurtulur. Ama puta tapıyorsa kurtulmaz. Neden kurtulmaz? Çünkü bir mabut akidesi içinde belirmiş. Kafasını az kullansaydı, vicdanını az müracaat etseydi, kendi eliyle yaptığı kendisini yaratıcı, mabut olamayacağını anlayacaktı. Hiçbirine tapmasaydı, bıraksaydı, hatta tatil içinde bulunsaydı kurtulacaktı. Bir başka mezhep diyor ki yine ehl-i sünnet ve cemaatten, evsafını bilemese bile yaratıcı bir varlığa inanması şarttır diyor. Yaratıcı bir varlığa. İster o olsun, ister bu olsun. İnsanın içinde bir yaratıcı mefhumunun belirmesi kurtulmasına vesile. Diğeri de diyor ki puta tapmadı mı kurtuldu. Bir Hristiyan, biz Müslümanlığı gösterememişiz. Allahu alem bis sevap. Gösterememişiz. Teslise sapmıyorsa, inkarcılık içinde değilse, komünizmi benimsememişse, Allahu alem bis sevap onlar da kurtulurlar. Allahu alem bis sevap. Çünkü gösterememişiz. Onlara duyuramamışız. Teslis yok, küfür küfran yok. Allah alem bis sevap, Hazreti Mesih'in yolunda olanlar kurtulurlar. Keza materyalizme saplanmamış, Hazreti Mesih'i görememiş, duyamamış, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan haberdar olamamış bir Yahudi Allah'a inanıyorsa, hala havrada Cenab-ı Hakk'a imanın vecdi ve neşvesi içinde yaşıyorsa, yine Allahu alem bis sevap o da kurtulabilir. Derecesine göre. Bir insan bir ormanda yaşıyor, hiç duymamış, Halik'e ait bir şey hissetmemiş, bu mevzuda hiçbir şey müşahede etmemiş. Umum kainattaki müşahedenin neticesi bir yaratıcı olabileceği kanaatı varsa içinde bu da kurtulur. Ve bunların hepsi Allah alem cennete giderler. Hepsi Allah'ın nimetlerinden istifade ederler. Hepsi derecelerine göre. Yalnız dikkat buyurun, şöyle bir derece farkı vardır. Başta söylediğim cümleden gidiyoruz. Bir derece farkı vardır. Cenab-ı Hak bana ne kadar akıl ve idrak verdi ve ne kadar imkan verdi, ne kadar değerlendirebilmeme benim bir kısım sebepler hazırladı. İşte bu sebepler, bu imkanlar ve bu akla göre ben kabiliyetlerimi inkişaf ettirdiğim nispette orada Allah'ın nimetlerinden istifade edeceğim. Bana bahşettiği istidat, kabiliyetleri inkişaf ettirmediğim nispette de orada o nispette istifadem az olacaktır. Mesela, Hazreti Musa'nın bir çobanı vardı meşhur. O Enverül Aşık'ında, o Menakıb-i Çahariyar'da filan yazar bunu. Buna benzer hikayeleri. Böyle bir vaka olmuştur veya olmamıştır. Biz oldu kabul edelim. Hazreti Musa'nın çobanının mahiyeti şudur. Cenab-ı Hakk'ı herhalde sormuş, benim komşum kim? Bir başka zaman başkasını derler. Bir defasında Cenab-ı Hak bunu şu kemal hikmetle demiş ki falan çoban. Gelmiş çobanın yanına, bakmış çok ümmi, çok cahil bir adam. Çok cahil. Kafasına hiçbir şey girmez ve girmemiş o güne kadar. Ama Allah'a inanmış, sağlam bir imanı var, saf. Hz. Musa salavatullah ve selamu aleyhi nebi onunla konuşuyor, safvetini görüyor ve sonra işte denize asasını vuruyor, yürüyor. Menkıbe bu ya. Ya Musa gitme filan diyorsan Allah'ın nebisisin. Hz. Musa gidince bu da denize vuruyor, bu da batmadan yürüyor. Ama bu çoban diyor ki, Allah'ım diyor, ben burada işte kevenime sarıldım veya çulumu sırtıma aldım, keçemi sırtıma koydum. Acaba senin keçen var mı, üşüyor musun, ne oluyor diyor. Ah olsa da bir tane takkem sana da bir külah göndersem diyor, başına koysan diyor. Bu çöllerde nasıl yalın ayak gezilir, bir çift çarığım olsaydı sana verseydim diyor. Çoban böyle diyor. Şimdi böyle bir üluhiyet anlayışıyla bu adam cennete gidecek. Çünkü o kadar biliyor. O kadar istidat ve kabiliyeti var. Ama cennette de o kadar istifade edecek bu insan. Hz. Musa'ya komşu olacak ama o kadar istifade edecek. Nasıl istifade eder? Bunu çok defa şu misalle arz ediyorum. Muhteşem bir mimar abidesi karşısında, mimarinin en ince hattına, noktasına kadar müdrik bir insan, her nokta ve hatta ayrı bir zevke, ayrı bir neşveye dalan, güzel sanatlardan, güzel sanatlardaki incelikten hoşlanan bir adam düşünün. Bir de böylesine muhteşem bir mimar abidesini bir kısım taş yığınından ibaret gören bir adam düşünün. Mesela mermer sütunlar, mermer taşlar böyle yontulmuş, peynir yontar gibi yontulmuş, çeşitli desenler, kombinezonlar işlenmiş, tespit edilmiş. Çoban parmağını sürter, hakikaten der ya ne güzel doymuşlar bunu, nasıl doydu acaba adam, makasla mı oydu, bıçakla mı oydu der. Ama müdrik mimar, o sanatkarın, sanatkarlık ruhunun ve objektivizme isyanının, ruhunun yenilerin ifadesiyle yaratıcılık gücünün nasıl karşısındaki sanat aksettiğini müşahede eder, belki külahına atar. Ben böyle sanattan anlayan birisiyle Selimiye'nin her önünden geçişimde böyle hayran hayran durur bakardı.
Ve ifadeleri, başkalarının da ifadeleri, bu muhteşem sanat abidesi acaba gökte mi yapılıp indi? Melek eli mi var bu işin içinde, yoksa bir mimar yapamaz bunu. Ben hiç de öyle anlamıyordum onu, Selimiye'yi hiç de öyle anlamıyordum. Ama o mimar gözüyle öyle anlıyordu. Şimdi siz çobanoğlu çobanı cennete götürün. Çeşit çeşit nimetleri önüne koyun. Fikir yoluyla anahtarı bükmemiş, o nimetlerin kapısını açmamış, o kilidi açmamış o, ağzına koyduğu kabakla karpuzu fark edemez. Kavunla karpuzu fark edemez çünkü kabiliyetlerini inkişaf ettirememiş çoban, takkeli, çarıklı çoban. Ama bir de her nimetin ayrı ayrı zevkini idrak eden, ağzına bir anda aldığı baklavanın içinde cevizi, fıstığı, baklavayı, tereyağını veyahut da susam yağını tefrik eden hassas bir ağız düşünün. Bunun nimetten istifade ettiğini anlayın, idrak edin. Bir de çobanın hissettiğini ve idrak ettiğini anlayın. İşte çeşitli yerlerde değişik imkanlara sahip bulunan ve ona göre marifet ve izanını artıran kimseler inkişaf ettirdikleri kabiliyetlerine göre ni'am-ı ilahiden istifade edecekler. Ama çoban bilemeyecek ki kendi idrakının üstünde bir zevk vardır. Onun için rahatsız olmayacak. O o kadar idrak edecek, öbürü de o kadar. Bilmem anlatabildim mi?